Demet, öğle tatilinde işin var mı?
Hı. Yo.
Tamam. Güzel bir yer açılmış, ev yemekleri yapıyor. Gidelim mi?
Gidelim.
Ben arayayım o zaman onları.
Pardon. Efendim?
Demet, nasılsın? Rahatsız etmiyorum değil mi?
Ha, yo. Bir şey mi oldu Jale'ye mi ulaşamadım?
Hayır, direkt aradım seni.
Ha, pardon.
Bugün öğle yemeğine çıkalım mı diyecektim. Sizin şirketin oralardayım da. Hani biraz konuşurduk.
Bir saniye. Nergis, ben seninle öğle yemeğine gelemezsem bozulur musun?
Efendim? Yok canım, saçmalama.
Ee, olur. Yarım saate kadar işim bitiyor benim. Müsait olurum. Jale kaç kere daha gelecek Murat?
Efendim?
Yani e, kemoterapiye diyorum, Jale'nin kemoterapisine.
Demet, sanırım bir yanlış anlama oldu. Ben seni buraya Jale'nin durumunu konuşmak için çağırmadım. Ama yani tabii istiyorsan eğer onunla ilgili sana geniş bilgi verebilirim.
Ha. İyi yani, iyi o zaman. Ya çünkü şey bazen midesi bulanıyor. Başı dönüyor. Geçen gün yemek yiyemedi mesela.
Bunlar normal.
Hı.
Mide bulantısı genelde aynı gün içinde olmaz. Ya akşam başlar ya da ertesi gün.
Anladım.
Demet, bunları sonra konuşsak olur mu? Yani sen bana uğrarsın, ben sana Jale ile ilgili çok geniş bilgi verebilirim.
Tamam.
Şimdi diyeceksin ki o zaman niye geldik buraya? Yani madem Jale ile ilgili de konuşmayacağız. Ben aslında seni buraya seninle ilgili konuşmak için çağırdım.
Nasıl yani?
Epey zamandır görüşmüyorduk. Yani konuşmadık da. Merak ettim seni.
Hı.
Ha, o yüzden baş başa buluşalım istedim.
Anladım.
Ee, o zaman anlat.
Evet. İyi. Nereden başlayayım?
Nereden istersen. Benimle yemek yediğin için teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim.
Gerçi pek konuşamadık ama.
Yani e, senin de gördüğün gibi ben pek beceremiyorum yani. Anlatamıyorum öyle herkese.
Evet, farkındayım. Biraz kapalısın.
Öyleyim galiba. Pek sevmiyorum konuşmayı.
Belki zamanla seversin. Başkalarıyla değil, benimle konuşmayı.
Peki, tekrar teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Aa Cihan.
Merhaba.
Merhaba.
Demet evde mi?
Daha gelmedi.
İyi, ben zaten seninle konuşmaya gelmiştim. Zeynep evde mi?
Hayır.
Şerle gel otur. Bak. Bak Jale. Demet'in bir an önce Zeynep'le konuşması gerek. Ona gerçekleri anlatması gerek.
Öyle diyorsun da.
Öyle diyorum. Bugün okulda olanları bilmiyorsun. Leyla Hoca az kalsın Zeynep'i disipline gönderiyordu.
Ciddi misin? Ne oldu ki?
İşte ne olacak? Saçını boyamış, herkese dikleşiyor, öğretmenlere ters gidiyor, onlarla dalga geçiyor. Yani aslında bu da normal. Demet'in bu inadı devam ettiği sürece ben Demet'le konuşmaya çalıştım ama dinlemiyor. Ben de düşündüm ki eğer sen konuşursan,
E beni de dinlemiyor. Ben de konuştum. Anlatmaya çalıştım. Yalvardım. Nuh diyor peygamber demiyor. Anlatmayacakmış.
madem Demet anlatmayacak, o zaman sen anlatacaksın.
Ben mi? Ben bilmiyorum.
Sakın. Jale bal gibi de biliyorsun.
Bak Cihan ben... Of.
Ne oldu? İyi misin?
Ay başım döndü. Geçer birazdan.
Su getireyim mi?
Hayır hayır. Dur geçecek şimdi. Of.
Bak arkadaşım, ben geçen hafta az kalsın kızımı kaybediyordum. Hem de Melis'in hatası değil. Benim, annesinin hatası. Melis'in değil. Zeynep artık benim de kızım sayılır. Onu böyle görünce, yani eğer kendine zarar verirse Demet çok üzülür. İnsan gerçekten çok üzülüyor. Mahvoluyor. O yüzden iş işten geçmeden.
C- Cihan... Hani demin Zeynep benim kızım sayılır dedin ya.
Hı hı.
Haklı, haklısın.
Cihan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yani hoş geldin de sen niye geldin?
Aa, bugün olanları Jale'ye anlatmak için geldim.
Ben söylerdim Jale'ye. Söyleyecektim de zaten. Sen aslında onun için gelmedin. Jale'den bir şey öğrenebilir miyim diye geldin. Ya Cihan ne olur lütfen. Biliyorum iyi niyetle yardımcı olmaya çalışıyorsun ama inan böyle olduğunda daha çok karışıyor her şey. Ne olur.
Peki. Affedersin. Ben kaçayım. İyi akşamlar.
Babacığım merhaba. Ben kızın Zeynep. Birazdan kızın Zeynep'in hiç yaşamamış olduğun hayatına dair hızlandırılmış bir video izleyeceksin. Başlıyoruz. Evet. Şimdi bu görmüş olduğun buruşuk şey benim. Evet, çok çirkinim biliyorum. Ama daha sonra böyle dünyalar tatlısı bir şeye dönüşüyorum.
Baştan beri seninle konuşmak istedim. Beceremedim. Hepsi benim hatam. Demet'le ayrılmanız da benim hatam. Şimdiye kadar gerçekleri öğrenmemiş olman da benim hatam. Senin karşına çıkıp konuşmaya cesaretim yok. Demet seninle konuşamadı çünkü Melis'in tekrar kendisine zarar vermesinden korkuyor. Melis'in hayatını kurtarmak için kendisinin ve Zeynep'in hayatını mahvetmeyi göze aldı. Bilmek senin de hakkın. Çünkü sen kimseyi hayal kırıklığına uğratmazsın.
Çıkıyor musun?
Ee, evime gideyim artık bir ne yapalım? Yoksa karım kapıya koyacak vallahi beni.
Koymaz seni kapıya. Sen romantik adamsın. Kalmazsın kapıda, rahat ol. Hadi iyi akşamlar.
Görüşürüz, iyi akşamlar.
Mesela burada üç yaşındayım. İlk kelimem anne. İlk cümlem de anne babam nerede? Çünkü görüyordum etrafımdaki çocuklar mutluydu. Babaları yanlarındaydı. Ben hep onları izliyordum. Bizim evde tek erkek kuşumuz Raci'ydi. Çok uzun yaşadı. Ama onu da görsem çok severdim eminim. Evet, devam ediyorum. Ee, şimdi şurada görmüş olduğunuz arkadaş...
Zeynep.
Hocam?